Turşum, sen gelene ben her yeri boşaltıyorum. Bak aldım turşu ikilerden. Hadi kop da gel.
<laughs> Kahvaltıda turşumuz. Bizlere afiyet olsun.
Oh maşallah.
Cümleten selamünaleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün açılışımı böyle yapmak istedim. Kahvaltıyı böyle yapmak istedim. Bugün misafirim büyük bacım. Bizleri ziyarete gelmiş. O kadar yolları aşmış da gelmiş. Ben de kahvaltıya çağırdım canlar. Bugün ailece inşallah benim balkonda kahvaltı yapacak. Neler yapacağım? Her şeyi organik. Bahçemden topladım geldim sabah sabah. Erkenden kalktım. Yine yerimde duramadım. Sevincimden misafiri çok seviyorum. Domates biber öldürmesi yapacağım. Yine biberlerimi görüyorsunuz bahçeden. Domateslerim de öyle. Patates topladım geldim. Patatesi de kızartma yapacağım. Çocuklar var. Bizim çocuklar da var. Çok seviyorlar çünkü kızartmayı.
Yumurtalarımı da haşlamaya aldım arkadaşlar. Şöyle sularını koyayım. Hafif ağzını açık bırakayım ki taşmasın. Bunu da haşlamaya alalım. Çaylarımızın suyunu da koyalım arkadaşlar. Bir taraftan bulaşık yıkıyorum, bir taraftan ortalığı toparlıyorum. Çay, kahvaltı hazırlıyorum. Gerçekten böyle hızlı hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. İnşallah onlar gelmeden hemence hazırlarım. Şöyle çiğ köftemiz var. Akşam Nail eniştem yoğurdu. Onun ellerine sağlık. Bu da büyük bacımın Hasan'a hediyesi. Doğum günü kutladık arkadaşlar. Şu da Derman bacımın ellerinden sağ olsun akşam paylaştırmış. Şöyle ikişer çaydanlık koyacağım. Çünkü anca yeter. Bayağı kalabalığız. Derman ablam de çağırdı.
Sevgili takipçilerim, bir de kahvaltımızda olmazsa olmazımız sucuklu yumurtamız. Hemen yumurtalarımızı da kıralım. Sevgili takipçilerim, patates kızartmamız oldu. Şimdi onu çıkaracağım.
Canlarım, yağımız ısınmışken bahçeden hemen biber topladım geldim. Biber de kızartacağım. Sucuğumuz da pişiyor. Ev yapımı sucuğumuz. Şöyle biberlerimi topladım. Birazcık da yeşillik topladım büyük bacım için. Ayhan da işe hazırlanıyor. Dayısıyla işe gidecek. Afiyet olsun. Bir merhaba de izleyicilerimize. Ha? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şöyle yeşilliklerimi yıkayayım. Zaten temiz bahçeden toplayan da yok, eline değen de yok. Şöyle ekşi otlarımı da topladım. Şu arka kısımlarını kesiyorum arkadaşlar. Hepsinden topladım. Hatta şöyle bir bıçak yardımıyla deleyim ki patlamasın. Bazen patlama yaşıyor. Korkuyorum. Bir de etrafı yağ yapıyor. Tombişleri kestim, deldim. Biliyorsunuz ben annemlerle başka köyde oturuyorum. O yüzden bayağı geç geliyorlar canlar. Hani aramız uzak değil ama akşam geç yattık. O yüzden bugün biraz geç geldiler. Zaten söyledilerdi. Hani biz biraz geç gelirik diye. O yüzden yavaş yavaş hazırlıyorum.
Şimdi yağımı tekrar altını açayım. Benim de en çok sevdiğim ses bu ses. Çorbada da çok seviyorum bu sesi. Kızartmada da. Şöyle güzelce yıkadım canlar. Tertemiz. Sap kısımlarını da temizledim. Ben de şimdi bu biberlerimiz kızarırken yumurtalarımızı soyayım. Sevgili takipçilerim, biberlerimi de kızarttım. Patatesim de kızardı. Yumurtalarımı da döktüm sucuğa. Biraz sonra onu da altını açacağım. Melemenimi de ısıtacağım. Çayım da hazır. Şöyle bahçeden biber, domatesle salatalık topladım. Onları da güzelce doğradım.
Alo.
Yumurtalarımı da soydum. Taze olduğu için biraz geç soyuldu canlar. Yeşilliğim de hazır. Şimdi bardaklarımı hazırlayayım. Sevgili takipçilerim, misafirlerim yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Derman bacım görüyorsunuz motosikletiyle geliyor canlarım. Uçan gazlar uçtu geldi. Hava biraz bulanık bugün. <laughs> Uçan gaz gibi geliyorsunuz maşallah.
Yağmur yağış demedik, düştük yollara.
Ekmek aldınız mı? Arayın gelin mi ben?
Aldık aldık gelin.
Gel gel aldım.
He?
Serkan aldı geldi.
Fırından aldım geldim ağaçtan.
İşte balkonda yağmur yağıyor. Ben şuraya gireceğim.
Çıktık geri girdik içeri, yağmur yağıyor.
He he gir.
Derman şu bizim arabaya bak hele, anahtar üstünde mi? Arabanın anahtarını bulamıyorum.
Arabanın anahtarı nerede olur?
Hoş geldin bacım.
Bu tarafta. Sağda direksiyonun yanına takılı olur. Orada mı?
Üzerinde.
Onu al gel. Nail anahtarı var geri ver.
Enişte hoş geldin kardeşim.
Hoş <coughs> bulduk.
Ben arabanın anahtarını kırar giderim.
Ben de arabanın anahtarını arıyorum.
Adam gelmiş bile bak.
İlk başta Alim gelmiş.
He.
Dayımla geldim.
Alim geldi.
Dayıma denk geldim. Horoz da acayip yakışmış ya kümese. Siyahların içinde.
He teyzem tam onların şişi oldu. Kategoriyi tamamladılar.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Seninki de sırtları
Ne kız?
Aleykümselam.
boş bari.
Ne var tamam ya?
Gelmeyecek diyenler diyorum, gelecek diyenlerden önce geldi.
Onlar şey koysa.
Aynen.
Bir tatlı horoz ne?
Vitaminsizlikten oluyormuş. Gözlerim
Vitamin de
Bacanak nerede?
sulandı.
Hoş geldin.
aldım bacım da şey etmedi. Biraz gitti tüyleri. Daha çoğdu.
Öpüşelim mi? <laughs>
Öyle olur ya, tüye girdim gider.
Bacanaklar görüştü bacanaklar.
Derman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bacanak hoş geldin.
Ay ne güzel kokular geliyor. Acıktım ellame.
Nasıl bir şey? O öğlen oldu.
Niye bana gelmiyor?
<laughs>
Aynen bacım. Hasan ya çalgı yormuş, daha yeni gidiyordu.
He.
Bu arada herkese sevgiler selamlar. Ben unutuyorum.
Ben su istiyorum.
İlk açılışı kendi kanalımda yaptım yaptım.
Hasan'ın bak kafa çalıştı.
Geçen babamda da şey basıyor.
Babasını sürse oraya
Babasını.
Eve geldim diyorum ki babam da diyorum takipçilerime niye bir
getirse, kendi de o arabayla gelse.
Hayır birader, evde yaptım.
selam demedim ki diyorum.
Eniştemini almış.
Unutuyorum canlar. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız.
Bunu şöyle üstte konmuşlar, bu kapkara parlıyor.
Biz yine beraberiz. Bacımın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ürgüp'ten Ayşe ablam vardı ya.
Ayşe Efe.
He, Betül'ün annesi.
Evet.
Sabahleyin telefon açtı, selam var.
Dün beni aradı. Ben ona ulaşamadım. Yani açamadım çünkü çok yoğunduk ya dün.
He.
O yüzden Yüksel hastaydı.
9 kişi dolusu
Gülağacı alışverişe gittik.
Misafirin vardı.
Annemler aradı. Cansu aradı. Ateşlenmiş abla git bir belki Ayaz'ı görünce durur diye.
He.
Oradan oraya koşturduk. Oradan gel hazırlık derken dün çok yoğundum.
Nasıl doğru lan?
Olsun.
O yüzden Ayşe bacım özür diliyorum senden. Geri dönemediğim için yani.
Selamı var.
Aleyküm selam. O zaman hadi kahvaltıya.
Hadi geçelim mutfağımıza.
Evet canlar, Elmalımın mutfağına giriyoruz. Bu arada ben vitamin ilaçları alıyorum canlar.
Biraz öncekini söyle.
D3, B12, ondan sonra kalsiyum gibi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Buradan sizlere onu söyleyeyim. Gerçekten konuşmaya dermanım kalmamıştı hani. Kendimi hem çok mutsuz hissediyor hem de halim hiç yoktu.
Evet.
Sanki biraz hal geldi, mutluyum.
Zaten gözünden bile belli oluyordu bacım. Ben üzülüyordum senin o haline.
Gözlerim de açıldı gibi aynı.
Aynen.
Evet, çok kötüydüm. Gerçekten vitamin değerlerim düşmüş. Bir haftadır falan işte oluyor herhalde kullanalı. Ama iyiyim çok şükür.
Sebep olan ablamıza da Allah razı olsun bu arada.
Aynen. Bunu Melek ablam gönderdi. Herhalde hissetmiş.
Evet.
Biz Melek diyoruz. Kendisi Melih ablamız canlar. Gerçekten düşünmüş. Benim fırsatım olmadı yeminle. Hani gidiyordum ama bir türlü gidip de kan ilacı yazdırmaya sabah erkenden hani aç karnına gidilecek ya.
He.
Öyle fırsat olmadı.
Benimkiler burada bak, unutmayayım diye hazırlıyor.
Sen de kullanıyor musun bacım?
Aynen. Bu vitaminin, bu da kan hapım.
Ben İzmir'deyken kullanıyordum. Bir 6 aydır kullanmıyorum.
He.
O yüzden bayağı gitmişmişsin. Şimdi geldim canlar.
Bir bakalım. Zaten diyorlar İzmir'de Derman daha mutlu vloglar çekiyordu. Ne hazırlamış bacım bir bak bakalım.
Bunları ortadan bölelim bacım. Baharatlayalım.
He.
İki tabağa bölelim.
Onu da sen yap ciğer.
Çok güzel olmuş. Tamam.
Ben şuradan tahta verim.
Oo, vallahi mis gibi kokuyor. Sucuklu yumurtayı onlar gelince mi yapacağız?
Al bacım.
Biberleri kızartmış bacım.
Şunu şey dermiş.
Allah'ım Allah'ım.
Doğra. Onlar da şey tabaklarımıza koy.
Ellerimi yıkayayım bacım.
He, yıka.
Şöyle.
Şu tabaklarımıza koyalım mı?
Olur.
Hah.
Dur.
Bu yumurtanın şansından.
Niye ki?
Geçen de öyle olduydu ya.
Ha. İşte öyle canlar.
Hemen Derman abla mutfağa girdi canlar. Ben de hazırladım zaten. Herkes tabağına yiyecek kadar alsın değil mi?
Biz böyleyiz. Gerçekten ben akşam hani beraberdik ya, montaj yaparken o kadar hoşuma gitti ki Elmas'ım, Cansum geldiği zaman elim ayağım gerçekten.
He.
Ben belki onlar kadar pratik değilimdir. Hani hamur işleri falan çok güzel olur ama onlar bulaşıkta işte veya çekim yaparken daha alışmışlar diyeyim, hani böyle hele kalabalık ortamda. Ben biraz daha panik yapıyorum sanki bir şeyler olmuyormuş gibi.
He.
O yüzden ben de yavaş yavaş alışıyorum böyle.
Olsun.
Her haliyle.
Hepimizin farklı farklı şeyleri var.
Huyları.
Aynen huylarımız, hareketlerimiz. Mesela hepimiz aynı değil. Beş parmağın beşi de bir değil.
Aynen bacım.
Benim içimde bir çocuk var mesela. Ben onu biliyorum. <laughs>
Bizim en hızlımız Elmas canlar. İlk ablam da hızlıdır da. Ben yavaş. Elim de yavaş. Dilim de yavaş. Mesela sohbet olarak da Elmas bacımı çok şey yapıyorum. Bulu veriyor vallahi. Bu ara benim de çenem düştü. <laughs>
Düşsün zaten ama konuşmayınca neye yarar bacım? Sohbet, muhabbet, insan tatlı dil güler yüz.
Evet vallahi Elmalı'yı görünce bir iştah geldim.
Şurada da toz biberimiz var dermişim.
Ne zorluklardan geldim bir bilseniz.
Baharatlığımızda.
<laughs>
<laughs>
Vallahi.
Ayhan işe gitti. Kahvaltısını yaptı.
Oy kuzum benim. Bir de yağmurlu ya hava bacım.
He.
Kararsız kaldık. Gelsek mi gelmesek mi? Ama Rabbim nasip etti geldik.
Elmas acıktım ben şimdi.
Allah ne verdiyse bak bana sen sevmem bunları.
Severim ya, kızartma var. Güzel.
Şimdi bunun üstüne karabiberle toz biber ekleyelim.
Yumurta istemem yazgın iyi olmaz. Oo, sevilmez mi lan? 10 numara 5 yıldız kahvaltı valla. Hele Elmas sanatkarı arkadaşlar. İnanın buna.
Döktürmüş.
Elmas bundan 7-8 yıl önce bir kavurma yapmıştı.
<laughs>
Bunda da hala damağımda duruyor. Yine yaptı ama o zaman ya çok acıkmıştım ya da çok güzel yapmış.
Ya. Aynen.
Vallahi her zaman söylerim bunu. Elmas tövbe haşa yoktan var eder. Yoksa bile anında bir şey bulur, buşuru çıkartır. Onun karakteri çok farklı.
Evet, bugün Elmas bir tarafı
Buradan da bu iltifatı yapayım.
Teşekkürler eniştem.
karşı bacım.
Allah razı olsun.
Sırtını mırtını karşı bugün bacım.
<laughs>
Tuzunu da attık. Ondan sonra birazcık da karabiber.
Ben de mutfak işini çok seviyorum. Derman ablam hamur işini seviyor.
Evet.
Ben de hamur işini çok severim ama mesela ben de yemek yapıp da mesela onu o an o yemeği yapıp ortaya çıkardığımda o yemeğin bitip de tencereyi yıkadığımda çok mutlu oluyorum.
Karabiber nerede balım?
O da orada bacım. Bak en büyüğün ya ha o.
Şu. Şu.
Aynen.
Aman ha. Ha buna hiç bakmamışsın. Ben.
Çok al dedim o zaman karabiberi.
Ha.
O da büyüdü. Hep ona döktüm.
Evet, iyi yapmışsın.
Belki hep sevmezler abla karabiberi atma birini.
O zaman bunu atmayalım.
Aynen.
Tamam.
Çocuklar belki yiyemezse.
Aynen.
Bir daha çay demleyelim bacım. O çay az.
Evet, canım çay istiyor. Dün çay içemedim ben.
Sen aç sıcak suyumuzu. Ben hüsü hüsü demlemedim soğur diye. Hazırladım, çaydanlığı çıkardım. İşte burada.
Demlenmiş çay var mı?
Var var.
Hazır mı?
Aynen.
Bir bardak içebilir miyim?
Aynen.
Duble.
Tamam. Sana duble büyük bardak.
Ön çay olarak içeyim ben onu.
Buna mı su koyayım bacım?
He ona koy yeniden demleyelim. Şöyle çayımız. Demli mi olsun işte az kanlasın ya.
İyi iyi öyle iyi.
Yeter mi? Azıcık daha dökün mü?
Yeter yeter. Dur ben doldurayım.
Dök.
Sıcak suyu açmadım bacım ama.
Sıcak suyla zaten yok şey olsun getir.
Sizin şey var değil mi Elmas güneş enerjisi?
He var.
Memnun musun?
Ben bundan memnunum ama çok patladı.
Bizim önceki hiç patlamıyordu mesela.
Vallahi ben çok kararsızım. Ben de taktıracağım da bugün
Bu arada ocağımı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yağlandı. Biraz sonra onu sirke elimle temizleyeceğim.
Benim ocağın şu aparatları yeni geliyor.
Nasıl?
Ocakta sıkıntı vardı ya.
He.
Kayıyordu hani. Hatta ilk sen fark etmiştin ha sanki.
Bacı şuradan şeyi çıkar da şu yağ sıcak yağ erimesin ha. O da demirimi çıkar. Şuraya koy bacım.
Yani şu aparatları yeni geliyor.
He. Değil miymiş o?
Değilmiş.
Ay sıcak, çok sıcak.
Kusurluymuş yani onlar.
Ha.
Bilmiyorum yeni gelenler nasıl olacak.
İnşallah iyi gelir.
Şu dondurucuna bakacağım bir de.
Bak. Dondurucumuz bizim böyle.
Ben de bu arada aldım canlar. Elmas bacımın kanalında söyleyeyim.
Ben görmedim.
Herhalde bacımınki kadar bu kadar yani büyük.
Akşam bakındım unuttum. İçi de mi böyle? Bacı dar mı?
Yok, içi geniş.
Ha iyi zaten ben bunu aldım. Biz bilmeden aldık canlar.
Ha, içi benimkinin çok geniş.
Normalde bunun özelliği neymiş bacım biliyor musun?
Ama şurası aynı şu şeyi. Bazısı mesela şundan oluyor. Uğur Derin dondurucu vardı daha küçüktü. İçi şunun gibiydi bacı.
Ha elektrik gittiği zaman bu bir hafta kendini koruyabiliyormuş. O özelliği varmış. O da çıkar da isimler Nevşehir simidi.
Elmalı nereden aldın?
Çiğ açta.
Ha.
Niye bacım? Nevşehir'den mi alacaktık?
Söyleme. Nevşehir'de. Kokulu kokulu.
O zaman Nevşehir'imize de selam olsun burada.
<laughs> Durduk yerden bacı geldi mi Nevşehir'de simit bacım. <laughs> Alacağız gidince.
Tamam. Şöyle masama da hazırladım. İsteyen olursa alsın yesin diye.
Ben geçen aldım içinde bir şey çıktı da gül açtım. O yüzden oradaki şeyi almıyor midem.
Ha, olabilir.
Ondan. He aynen.
Ha, kötü bir şey değildir inşallah.
Kıl. <laughs> Nasıl çıktıysa.
Ha. O bilmiyorum bacım, olabilir.
Yani bunlar makine yapıyor hani ondan sonra da çıktı bilmiyorum.
İnan bir bilgim yok. Belki satarken düşmüştür. Tam içinden mi çıktı, üzerinden mi?
Nail dedi.
Ha, bazen bende de çok çıkar. Ben çok pimpirikli olduğum için hemen bardaklarımı hazırlayayım. Soframı kurayım canlar.
Ben hazırlayayım bacım.
Daha sonra inşallah soframız tam bittikten sonra görüşelim.
Daha bacımın bardakları nerede bilmem de yine şurada mı? Çay bardağı.
Şum, sen gelene ben her yeri boşaltıyorum. Bak aldım turşu ikilerden. Hadi kop da gel.
<laughs> Kahvaltıda turşumuz. Bizlere afiyet olsun.
Oh maşallah.
Devam.
Ne zaman yeşerecek yara.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Nereye gidiyorsun babacan? Gel gel, topladım gel. 2-3 tane topladım, sonra her şey soğudu gel.
Kahvaltıda yiyelim diye ben de.
Hoş geldin Gülpınarlı bacım.
Hoş bulduk eyo.
Eyo bir de duysunlar.
Nasıl 5 dakika mı?
Kim geçti?
Ayaklarını çek onun ayaklarını.
Şş, bir eyo de duysunlar seni.
Eyo seyircilerim.
<laughs> Hoş geldin anacığım.
Hoş bulduk anneciğim.
Gelin şu arkam.
Geçin.
Yüzünü görmedik ama sesi bile huzur veriyor yazmışlar.
Kanka öyle yazmışlar sana.
Hoş geldiniz.
Sesi bile huzur veriyor bize yazmışlar.
Ha, videoyu paylaştın mı?
Gelin, hoş geldiniz, gelin.
Ben şu aşalım arkadan bir
Neler yazıyorlar sana neler. Anam kız bu şalvar da giymiş ya.
Sizin gibi oldu.
Kemal'dan gitti üstümüzden ne atıyor?
Tam Gülpınarlı olmuş.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun canlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş gördük.
Ne var öldü?
Bugün balkonumuzda bir
Ne gördün bacılarım gülüyor.
Derman.
çay içerim büyük bacıma, kahvaltı yaptırım.
Rahat uyuyabildin mi?
Bu balkonda kahvaltı yapmak ha.
Ha? Üzüldüm bana.
Vallahi soğuktu, içeri serin ufaklık hava yumuşamış.
Abo! Arı gibi sürüyor.
Buraya aldık.
Gülümlemeyin bacılarım, bir gün siz de gelirsiniz.
Bacı Elmas Koç sana şey yapmış, kahirlenmiş, beni unuttu diyor. Hemen bir
Hadi sen de
Ya işte bak
selam gönder buradan.
burada söyle.
böyle oluyor işte.
Buradan hemen bir selam gönder.
Elmasım, kuzum, sana da selam olsun buradan.
<laughs> Akşam unuttum de. Hadi geçin geçin, soğudu geçin.
Çok sitemli yazmış.
Gel, onu giyme.
O zaman ne diyelim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Ayakkabılarını çıkaralım.
Yeni yeni videolarımızın devamı için Elmas'ın hayatında kalın.
Evet. Elini çek. Görmüyorlar ya.
Hoş geldin Cansu.
Hadi gel. Anam beni bahçeye gidiyor, hemen gitmiş bilene.
Hoş bulduk. Biraz geç oldu ama
Büyük
Ne gördün anam
<laughs> içeriye gittim.
bacımın şişine sen de gösteremedin.
sen?
<laughs>
Biz bugün köyümüzde uyuyakalmışız.
Çok yine oturun öyle halıya gel. Buraya gel.
Değil mi?
Şey öyle bir şey yok böyle var.
Koy huzur veriyor değil mi insana?
Anne. Şuraya gel.
Minder getiririm dermiş minder. O zaman bir bay bay yapalım. Allah'a emanet olun.
Elmas bacımın kanalında kalın.
Hoşça kalın.
Haydi.